No good.
Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız.
Ben Alparslan.
Alparslan Hocam.
Merhaba, ben Orkun.
Bugün Uludağ'a çıkıyoruz kampa. Harika bir etkinlik olacak. Aşağıda hava 22 derece. Bursa'da hava şu an 22 derece. Yukarıya çıktık. Bursa Uludağ'da şu an 11 derece. Ve daha yukarıya çıkıyoruz. Büyük ihtimalle 8 derece, 7 dereceler olacak. Bayağı bir soğuk bizi bekliyor. Ama harika bir kamp da bizi bekliyor. Bizi izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, şu an Uludağ Milli Parkı'na giriyoruz. Giriş ücretleri motosiklet 22, otomobil 33 lira. 33 TL. Uludağ Milli Park'a girişler.
Ve Ayı Çeşmesi'ndeyiz şu anda. Uludağ'a gelen herkes bu çeşmeyi bilir. Şöyle.
Burası Ayı Çeşmesi. Uludağ'ın en meşhur çeşmesi. Ayılar buradan su içer diye bir rivayet var. Hatta ayı resmi var arkadaşlar. Burası Bursa'nın, hatta bana sorarsanız Türkiye'nin en güzel sularından birisi. Ama Bursa'nın en güzel suyu olduğu, en lezzetli suyu olduğu garanti. O yüzden biz de boş şişelerimizi buraya getiriyoruz. Burada dolduruyoruz kampa giderken.
Bursa halkı genelde burayı bilir. Uludağ'a çıkarken böyle boş şişelerini getirip burada şişelerini doldurur, evine içme suyu götürürler. Hazırlıklar başladı. Şu an kamp malzemelerini çıkartıyoruz. <laughs> Bu arada arkadaşlar Orkun'un gülüşü gerçekten böyle hani normal bir gülüş değil. Bu da işte kampımızın fedakar insanı.
Ormanın
Bu arada
şeyleri bıraka bıraka gidiyoruz yolda.
<laughs> arkamızda eşyaları bıraka bıraka gidiyoruz. <laughs>
Ama ne yapayım, ağır ya.
Haydi.
Buraya kuruyoruz genelde. Ya da şuraya kuralım. İsterseniz buraya kuralım. Nereye kuralım?
Şöyle ki
Sizce nereye kuracağız? O kadar dolu ki her yer.
ben
Kuracak yer bulamıyoruz yani. Çadırı kuracak yer bulamıyoruz. O kadar doluyuz yani. Ya şuraya kuracağız ya boşa kuracağız. He.
şimdi şöyle düşün. Şöyle düşünmek lazım. Rüzgarı hesap edeceğiz. Akşam soğuğunu bizi koruması lazım.
Şimdi akşam burada çok kırağı düşüyor.
Nereye kuruyoruz çadırı? Karar verin.
Bence şu alana kuralım. Bak şu önümüzdeki alanı.
Şurası değil mi? Bence en mantıklısı burası.
Aynen.
Haksız mıyım? Haksızsam haksızsın deyin ya arkadaş. Burası en güzel yer. Düz.
Bak ben çadırımı koyacak yer buldum. Burası benim çadırım. Ben zaten tek başına yatacağım çadırda bu akşam. Bu arkadaşlar ikisi yatacak.
Siz buna inanıyor musunuz? <laughs>
Orkun
Kendi söylediğine kendi inanmıyor. <laughs>
Orkun korkuyor. Gece çadırda tek başına yatmaktan korkuyor.
Evet.
Tamam. Şu an ayı bölgesindeyiz.
Ama bir dakika, hayır.
Evet, ayı bölgesindeyiz ama ayının insandan korkuyor ayı.
Hayır şunu.
Yani bu zaten gülse korkup kaçacak.
Nasıl korkuyor be?
Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim şu zamana kadar yaptığımız bütün kamplarda odunu kim getirdi dersiniz. Şu arkaya çevirir misin Alparslan hocam? Şu arka tarafta gördüğünüz zaman normal şartlarda zifiri karanlık. Şu ormanın derinliklerine girip defalarca odun getirmişliğim var. Beyefendi ateşin başında aman ayı çıkar, domuz çıkar deyip de <laughs> gelmediği zamanları iyi hatırlıyorum.
Can Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Ben çadırı kuracağım.
Şu saç tıraşınız hakkında biraz konuşabilir miyiz? <laughs> Hangi ünlü berbere gidiyorsunuz acaba?
Çok güzel. Hatun berber. Bedava. <laughs>
<laughs> Milli parklarda kesinlikle ama kesinlikle ağaçlara ve doğaya zarar vermiyoruz. Gelirken kendi odunumuzu, kendi eşyamızı her zaman yanımızda bulunuyoruz. Ve her zaman çöp poşeti yanımızda bulunuyoruz.
Bir gece kamp yapacağız ya, bir gece. Bir gece için şurası. Allah'tan bir gece ha. 2-3 gece yapsak. Selamünaleyküm ya.
Dur takıyorum.
Ya Allah Allah. Arkadaş.
Lan yok, beynim döndü be.
Ya neyine dönüyor? Taksana o lan.
Orkun bunu takacağım oğlum.
Oğlum tamam, ben de bunu takıyordum, kalktı bana bunu dedi. Aa. Vallahi kafam karıştırdı benim ya.
Ya neyi karışacak oğlum kafanın ya? Takacaksın şunu şöyle yapacaksın işte. De haydi.
İpin gelmiyor, ipin.
Ama Orkun'un yüzünden tabii bir parçasını takmayı unuttuk. Nerede öteki? He. Bak bir parçasını unuttuk.
Hep benim yüzümden bak, görüyorsunuz değil mi? Ne olursa olsun hep benim yüzümden oluyor.
Kimden ötürü?
Kimden ötürü?
Sen ötürü, ben ötürü.
Ben ötürü be ya.
Kimden ötürü oluyor? Sen ötürü oluyor.
Geçir.
Geçiriyorum dur.
Evet. Şimdi takamadı ya, ben olsaydım hiç yapamıyorsun derdi.
Neyi takamadım ha? Taktık ya oğlum.
İşte şimdi taktım ben. <laughs>
Hava soğuk ha. Güneş olduğuna bakmayın yani. Şu an hava burada 9 derece.
Donuyorum, donuyorum.
Hiçbir zaman yerde ateş yakılmaz. Çünkü yaktığınız ateşin ısısı ağaçların köklerine zarar verdiği için bu sefer ağaçlar yaşamı daha da zayıflaşıyor ve kökleri zarar görüyor. Bundan dolayı her zaman yanınızda yerden yüksekte ateşi yakabileceğiniz bir şey bulunması gerekiyor. Ekolojik dengeye zarar vermemek için.
Bir de benim çadırım büyük abi, buraya sığmaz ki.
Oo, rahat rahat iki oda bir salon çadırda uyuyacaksın.
Tamam, ben bundayım.
Akşam hadi iyisin.
Ben bundayım.
Hadi iyisin akşam.
Yok. Ben bundayım.
Bu da Decathlon'un bir çadırı. Bu da gene çift tente. Quechua Fresh Black diye geçiyor. Yazın bu çok işe yarıyor. İçi karanlık olduğu için güneşi hemen almıyor. Normal bizim çadırlar mesela güneşi hemen doğduğu gibi içeride hissedebiliyorsun. Sıcaktan yatamıyorsun. Ama burada gene bir size 2 saat falan bir faydası oluyor yani. Hani alacak olan varsa.
Bu arada benim çadırım. <laughs> Şöyle ki ben anlatayım kendi çadırımı.
Fresh Black'i size öneririm.
Yani biz yaz kamplarında özellikle Muğla bölgesinde bu sene yaptığımız kampta yani saat 1'e 2'ye kadar rahat rahat içinde uyuduk. O yüzden tavsiye ederim kesinlikle. Hele ailesi olan kişilere kesinlikle tavsiye ederim. Orkun.
Efendim.
Evet, Muğla'da kamp yaptığı belli. Çünkü her yer kum.
Evet.
Mesela arkadaşımızla yardımcı olmak bizim elimizde yani. Biz de yardımcı bir insanız. Seviyoruz yardımı. O yüzden yardım ediyorum. Şu an şişiriyorum. Şişti bitti. Tamam. <laughs> Yapacağız mı kış kampı?
Tabii ki. Karı karşılama kampı yapmayacağız mı?
Biz normalde her sene geleneksel karı karşılama etkinliği yaparız. İlk kar yağdığında, Uludağ'a ilk kar düştüğünde o akşam hemen çıkarız. Hepimizin zaten çadırları, çantaları her zaman hazırdır. O akşam çıkarız, sabaha kadar kamp yaparız. İlk karı burada karşılarız. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam ya. 25-30 tane koyun kaybettim ben.
Eyvah.
Buradan gördünüz mü?
Yok, geçmedi.
Yok. Köpek de var ama.
Ha iyi, o zaman bir şey olmaz.
Köpekten bir tanesi. Ondan başında ama.
Allah Allah.
Yer biliyor.
Benim 25-30 tane koyunu kaybetmiş. Onları arıyor şimdi. Ama başında köpek varmış. Yani bir şey olacağını düşünmüyorum. Oh maşallah, şunlara bak. Şu an kamp alanımızı kuzular, keçiler bastı.
Benim telefon siz burada mısınız?
Ha buradayız dayı.
Benim telefonum
Ver ver. Ararız görürsek. Yazsana. Yazsana dayının numarayı yazsana Alparslan.
Çok korktum. Abi çoban köpeği nasıl bakıyordu? Etlerin kokusunu aldı var ya, dedim eyvah.
Sen etlerin kokusunu boş ver.
Eyvah.
Çoban eğer olmasaydı sen o zaman görecektin.
Bizi var ya, yani ne bileyim ya, parçalar herhalde.
Odun aldık. Odunla modunla uğraşmayalım. Oradan toplayalım, buradan toplamayalım diye uğraşmayalım diye. Gittik oduncudan kıydık paraya. Bir çuval odun aldık. Bizim işimizi görür. Burada da bir iki parça denk geliyor. Yolda yürürken bile denk geliyor zaten.
İki poşet alsaymışız ya. Az.
Şurada gördüm ben. Şimdi gideriz. Al Orkun. Masa bak. Cayır cayır yanar valla. Tamam, bunlar bize yeter. He?
Olabilir.
Oh, kuru da ha, mis gibi.
Çabuk git. Ateşimiz parlansın diye pompalıyorum.
Hava şu an var ya aşırı soğuk ya, aşırı soğuk. Orkun Bey, şeyi ne zaman, semaveri ne zaman yakmayı düşünüyoruz?
Ateşi yaktık da semaver kaldı.
Ateş yanıyor oğlum. Gördüğünüz üzere ateşi yerde yakmıyoruz. Taşları döşedik. Üstüne de <laughs> poğaça tepsisi. Üstünde ateş yakıyoruz. Şu an sabaha karşı saat 3. Gülme krizi geldi.
Şimdi jandarmalar geldi alacak bizi.
<laughs>
Soğuğun da tabii etkisi var. Şu an hava büyük ihtimalle 3-4 derece falan. Burada da çayımız semaverde demleniyor.
Gece gece bayılacağım.
Bayılmayın oğlum şimdi. Gecenin bu saatinde uğraştırmayın beni.
Ben gözümden yaş geldi.
Kendim toplayamıyorum.
Çay doldurayım mı?
Oğlum.
Oy nenem yarabbim.
Vallahi kan vardı.
Of. Oh, Allah da hep güldürsün.
Abi.
Amin. Günaydın Alparslan Hocam.
Günaydın, günaydın zaman yolcuları.
Gecen nasıl geçti bakalım?
Gecem çok iyi. Birazcık serindi. Ve aynı zamanda da çakal sesleri çok fazlaydı.
Onun için çok korktun söyleniyor, doğru mu?
Yok, Orkun birazcık korktu. <laughs> Özellikle gece videoyu çekemedik onu. Haşere girdiğinde örümcek girdi içeri.
O çok iyiydi ya. Küçücük örümcek, tarantula tarantula. <laughs>
Orkun yatamadı. Bayağı şeydi yani, korkluydu. Yani o an videoluktu gerçekten. Ama yapamadık, gece <laughs> gülmekten artık karnımız ağrıdı. O yüzden
Ayılar gelse onun korkusuna, şeyine, seslerine kaçacak ya.
<laughs> Ama şey, hani en başta uyarmıştık ya, yani çadırı kapatın diye. Biz işte yatağı şişirirken nereden geldiyse o örümcek içeri girmiş. Biraz Orkun'u korkuttu. Ama gece çok iyiydi. Çok rahat yattım. Yani hiç yorgun kalkmadım. O yüzden.
Orkun da sabah yürüyüşe çıkmış bizden habersiz. Karşıdan geliyor. Akşam örümcek adını anlatmak ister misin Orkun? <laughs> Tarantula değil mi? <laughs>
Tarantula yatağımıza girmiş, çadırımıza girmiş. Çok kötüydü.
Kurbağakaya teleferik istasyonuna geldik. Burada Migros var. Migros'tan alışveriş yapalım, ekmek alalım diye bazı her şeyimiz var. Ama ekmeğimiz yok.
Evet. Migros açıktır dedik ama maalesef ki kapalıymış. Tesisi komple kapatmışlar. Bundan da haberimiz yoktu.
Bakım nedeniyle kapatmışlar.
Bakım nedeniyle kapalı. Şu anda da
O yüzden Nereye gidiyoruz gençler?
Evet arkadaşlar, şimdi burası yeni yapılan bakacak. Şimdi biz eski bakacağa iniyoruz. Eski bakacak tabii artık böyle ilgisiz kaldığı için demirleri falan paslandı. Herkes de inemiyor oraya zaten. Ama gelin hadi size gösterelim eski bakacak.
Arkadaşlar şimdi eski bakacağa geldik. İstersen yeni yapılan bakacağı da göster. Gerçekten o kadar farklı duruyor ki. Yani şu vadi,
Şu direklerin olduğu yer eski, yeni bakacak. Burası da eski bakacak. Demirleri falan artık paslanmış.
şu vadiyi de çekelim. Vadi gerçekten muazzam duruyor.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Harika bir güzellik var. Muazzam. Tam karşısı Gemlik. Hava burada çok açık olduğu zaman İstanbul'a kadar, şuradan baktığınız zaman İstanbul'a kadar komple açık gözükebiliyor.
Aslında silik gözüküyor da şey gözüküyor. Dilovası vesaire gözüküyor. Gece zaten İstanbul ışıkları falan gözüküyor.
Tabii buralar tehlikeli yerler. Yani bir ayağınızın kaydığında, şöyle göstereyim uçurumu. Ayağınız kaydığında selamun aleyküm. Dikkatli olun ha. Çok kötü orası aga.
Oo, eyvah.
<laughs> Ayaklarınızın bağı çözüldü değil mi?
Vallahi hiç korkmadım değil yani.
Dur.
Anam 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 anam.
Woohoo!
Abi dur lan, rüzgar da var.
Eyvallah.
Dikkat edin. Nerede? Can abi tavan nerede?
Savaşın
Buradaki mi?
Ne yapıyorsun? Tulumu mu topluyorsun?
Tulumu sokmaya çalışıyorum da girerse. Ya benim hiç böyle bir kalın bir tulumum olmadı. Siz ne yapıyorsunuz?
Sucuk yiyorum.
<laughs> Bir el atsanıza şunu.
Ben topladım oğlum. Sen de kendi tulumunu kendin topla. Gece yatarken öyle demiyoruz ama.
Görüyor musun?
Oğlum anasını belledin ha. Ver şunu ver. Tut şunu. Böyle olmaz o böyle. Bak böyle. Hiç eşekte kulak görmedin mi oğlum sen?
Buyurun. Size bu üstün başarınızdan dolayı bunu ödül olarak vermek istiyorum.
Hak ettiniz.
Ödüllendireceğim ben seni.
<laughs> Harbi dün ne diyordu? Ne yapacaksınız ceviz sucuğu? O yenir mi? He? <laughs> Köy ağzı gibi oturdu oraya.
Onun için demiyorum oğlum ben. Aldı, her şeyi aldınız lan.
Ne aldık? Ekmek aldık dedik. Yukarıdan alırız dedin, aç kaldık.
Ya tamam, benim suçum mu Migros açmadıysa marketi?
Garantiye alacağız işimizi.
Migros'un ipneli oğlum.
Niye Migros'un olsun? Aşağıda fırına uğramışsın. Ekmek yapan yere uğramışsın.
Lan aldım ya, 3 tane aldım, 2 tane de zeytinli ekmek aldım.
Zeytinli ekmek ne? Zeytinyağlı ekmek aldın.
Böyle zeytinli.
<laughs>
<laughs>